Merhabalar, geldik elli dördüncü dersimize. Şimdi bu dersimizde mesaj kısmını yapacağız. Şimdi normalde burada baktığınız zaman mesaj kısmı bizi karşılıyor ve execute ettiğimizde mesajlarla ilgili içerikleri görüyorsunuz. Gayet güzel gelmiş bu tarafa. Şimdi biz bunu consume edeceğiz sadece. Şöyle bunların tamamını kapattım, geldim. Şu kısım açık kalsın. Şu sidebar. Onun dışında başka bir şey şu anda ihtiyacımız yok. Şimdi D T O'ya geldim. D T O'da mesaj D T O'muz var mı? Var. Result'ı yazmışız. Diğerlerini de yazalım şöyle. Yeni bir class ekleyeyim. İsmi create message D T O. Create message D T O. Burada result'ta ayrı bir metot yazmışız sanırım. Şey, ayrı bir sınıf, sınıf yazmışız. Result e, mesaj D T O diyelim. Hepsini getirelim. <clears throat> Ardından yeni bir class ekliyorum. Class'ımızın ismi update message D T O. Bu da son sınıfımız olacak. Ondan sonra yavaş yavaş işin içine yapay zeka girmeye başlayacak. Ve get message by I D D T O olsun. Bir de create message D T O. O da tamam. Hepsi tamamlanmış oldu. Şimdi şöyle şu property'lerin tamamını geldim. Kopyaladım. Burada get message by I D D T O'ya hepsini gönderdim. Update message'a hepsini gönderdim. Result message'a hepsini gönderdim ve create message'a hepsini gönderip I D'yi siliyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk bu kısmı. Sonrasında e, V, Views klasöründe yer alan View Imports'a geliyorum. Mesaj D T O'muz var mı burada? Yok. Ctrl D dedim. Buraya mesaj D T O'yu dahil et. Süper. Ardından controller'a geliyorum. Hatta önce şuraya bir link verelim. Şöyle iletişim bilgisinin altına gelen mesajlar diyelim. Gelen mesajlar. Gelen mesajlar için sen diyeceğim mesaj slash e, inbox, yani mesaj list olsun. Inbox değil de mesaj list diyelim. Şuraya da mesajla ilgili bir ikon koyarız. Şimdi controller tarafında şöyle controller'a baktığımız zaman henüz bir mesaj controller'ımız yok. Buraya bir controller ekleyelim. M V C'de empty controller seçeneğini seçtim. Ve buranın içinde şöyle home ifadesi yerine mesaj controller yazıyorum. Mesaj controller ifadesi geldi. Şimdi burada kategori controller'a geldim. Kategori controller içinde komple consume işlemi uygulayacağız. Şöyle şuraya kadar kopyaladım. Kopyaladım, bu değeri geldim. Buraya yapıştırdım. Ardından Ctrl F diyorum. Sen kategori gördüğün yerleri mesaj olarak değiştir. Replace dedim ve categories gördüğün yerleri de messages olarak değiştir. Replace dedim. Bu şekilde hepsi hazır hale gelmiş oldu. Update mesajdan bir view oluşturarak başlayalım. Aynı işlemler olduğu için artık çok detaylı anlatma ihtiyacı duymuyorum. Çünkü çok kez beraber yaptık zaten bunu. Burası gelsin. Buradan beraber başlamış olalım. Şimdi bekliyorum gelmesini. Gelsin bakalım bu kısım. Update mesaj sayfası.
Şimdi burası geldi. Burası hazır. Şimdi şöyle mesaj controller'a geri geldim. Up, e, update'ten sonra create message'a sağ tuş add view, Razor view dedim. Razor view dedikten sonra şöyle ekle butonuna tıkladım. Create mesaj sayfamız gelsin. Gelsin bakalım bu kısım. Bekliyorum açılmasını. Create mesaj sayfasını. Sonra da mesaj listesini oluşturacağız ve ardından view'lerimizi yazıp bu bölümü tamamlayacağız. Çok daha hızlandık. Çok daha iyi gidiyoruz şu anda. Bekliyorum açılmasını. Burası da açıldı. Çok güzel. Ve son olarak şöyle kapatalım. Bir de mesaj liste sağ tuş add view, Razor view. Razor view dedikten sonra ekle butonuna tıkladım. Burası da gelsin bakalım. Bekliyorum açılmasını. Açılsın bu kısım. Burası da gelmiş oldu. Çok güzel. Şimdi kapattım. Mesaj listi tekrar açıyorum. Ardından create message'a sağ tuş go to view ve son olarak update message'a sağ tuş go to view dedim. Burada yine kategori view'den <clears throat> örnek alabiliriz. Şöyle geldim kategoride kategori list ve create kategoriden. Önce create kategori alalım. Geldim kopyaladım bunu create mesajın içine. Gerçi create mesaj sayfası admin panelinde çalışmayacak. Update mesajda yani güncelleme işlemi yapar mıyız? Bence yapmayız diye düşünüyorum ama belki numarasını yanlış girmişse falan öyle bir muhabbetten olabilir. Yani create mesaj tarafı şimdilik çalışsın ama çok böyle create mesajlık bir işlemimiz yok aslında bizim admin panelinde. Çünkü create işlemi şeyde yapılmalı. Uygulamanın e, default tarafında yapılmalı. Geldim. E, yeni mesaj ekleme sayfası diyelim. Yeni mesaj ekleme sayfası. Hani şimdilik öylesine yazmış olalım. E, deneme amaçlı yani öyle düşünün. Gönderici ad soyad. Gönderici ad soyad. Şimdi gönderici ad soyad kısmına baktığımız zaman şöyle U I tarafına bakıyorum. Gönderici ad soyaddan sonra ne var? E-mail adresi, konu, mesaj. Name, surname diyelim. Name, surname. Sonra e-mail adresi, konu ve mesaj. Geldim kopyaladım, yapıştırdım, yapıştırdım, yapıştırdım. Gönderici e-mail.
Sonra mesaj konusu diyelim. Mesaj konusu ve son olarak mesaj içeriği. Mesaj içeriği. Mesaj gönderici için e-mail, konu için subject'i verelim. Subject ve mesaj içeriği için description mı? Description yok. Content mi? Detail. Detail demişiz. Tamam. Details kısmı gelsin. Mesajı oluştur diyelim. Mesajı oluştur. Güzel. Bu şekilde tanımlıyor olacağız bu kısmı. Gayet güzel. Şimdi şuraya geldim. Şöyle Ctrl A, Ctrl C kopyaladım. Update mesaj sayfasını sildim. Buraya yapıştırdım. Burası şu kısım olmayacak. Burada e, get message by I D D T O gelecek. Kestim, en üstte yapıştırdım. Bu da mesaj e, düzenleme sayfası değil. Mesaj düzenleme sayfası. Burada sadece input type eşittir hidden olacak şekilde A S P for eşittir I D değerini çekelim. Bu şekilde kalmış olsun burası. Bu kısımda hazır. Şimdi burayı da tamamladım. Sonra ne yapacağım? Mesaj liste gideceğim. Şimdi mesaj liste için kategori liste alabilirim. Kopyaladım. Kopyaladım, bu değeri geldim. Mesaj listinin içine. Şuraya yapıştırdım. Ardından count'umu geldim kestim. Count'u şöyle alt satıra ekledim. Şu kısmı siliyorum. Burası result mesaj D T O olacak. Result mesaj D T O. Geldim kestim. Buraya ekledim. Bu da tamam. Ardından e, gelen mesaj listesi diyelim. Gelen mesaj listesi. D S e, gönderici, gönderici, ondan sonra e-mail konu, şöyle diyeyim, gönderici e-mail, ondan sonra konu, konudan sonra bir de mesajı aç butonu olsun. Mesajı aç. Mesajı açma işlemini e, bir pop-up'ta gösterebiliriz. Mesela öyle bir şansımız var. En azından biraz daha içeriği çeşitlendirmiş oluruz. Name, surname, sonra e-mail, konu, e-mail ve subject. Geldim Ctrl F dedim. Sen kategori gördüğün yerleri mesaj olarak değiştir. Replace all dedim. Bu da geldi. Güzel. Şimdi sil güncelle bir buton daha olacak. Bir de e, mesajı aç olsun. Mesajı aç. Mesajı aç kısmı da warning gelsin. Warning. Burası da yeni mesaj girişi olsun. Yeni mesaj girişi. Bu şekilde tanımlamış oldum. Şimdi mesaj listesinden bir C T R Shift W deyip uygulamayı ayağa kaldıralım. Bir bakalım burada nasıl geliyor. Aslında orada bir de önemli bir detay vardı. Bence tarih bilgisini almadık. Mesajın gönderilme tarihi ve okundu okunma durumu. Bunlar mesela U I tarafında çekilebilecek içerikler. Bakın bu şekilde gelmiş oldu. Ee, bence tarih bilgisi de alınabilir. Şöyle konu, konudan sonra tarih diyelim. Tarih. Tarih bilgisi için kontrol e, D yapalım. Sen diyeceğim send date nokta to string. Send date'i şöyle al. Day day tire month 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 tire year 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 olarak e, isRead değerini almıyorum. C T R Shift W derim. Eğer isterseniz isRead değerini de alabilirsiniz. Belki daha sonra onu da dahil ederiz. Uygulamayı yeniden ayağa kaldırın. Bir çalışsın bakalım tekrar.
Bakın burada <clears throat> şöyle önceki sekmelerimi kapatıyorum. Gayet güzel. İstediğimiz formatta gelmiş oldu. Bunlar da mesajların atıldığı tarihler. Mesajı aç deyince bir pop-up üzerinde bence açabiliriz. Oldukça mümkün pop-up üzerinde açmak. O şekilde çalışırız. Sil ve güncelle kısımları da muhtemelen çalışacak. Yani güncelle dediğimde bakın Ahmet Demir'in sonuna bir R harfi daha ekledim. Burada bakın bu şekilde güncellenmiş oldu. Detayları vardı ama tarih vesaire onları güncellemedik. Onları da güncelliyor oluruz. Yani böyle kalmaz burası. Sil dediğimizde de gayet istediğimiz formatta çalışıyor. Birkaç eksiğimiz var. Onları da ekleyeceğiz. Gelen mesajlar kısmının ikonu değişecek bir de. Gayet güzel çalışıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Böylece bu kısmı tamamladık. Tekrar e, şeye döneriz. Bu taraflara döneriz. Artık yavaş yavaş uygulamanın içine yapay zeka içerikleri eklemek istiyorum. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz.